Kalabalıklardan kaçmak, huzur bulmak, bilinmeyeni keşfetmek istiyorsanız, köy yaşamının tam ortasında kurulmuş olan villamızda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız. Eski mağara evlerinin yanına inşa edilmiş bu geleneksel köyün sakinliğinin ve cazibesinin keyfini çıkarın. Ürgüp'e 18 kilometre mesafede Sofular Köyü'ndeki villamız, kat başına 160 metrekare olarak iki bağımsız kattan oluşan 5 yıldızlı otel kadar temiz ve konforlu, teraslı ve bahçeli villamızda 4 yatak odası, teraslı oturma odası, donanımlı bir mutfak, tuvalet, duş, jacuzzi, park, internet bulunmaktadır. Akşam kahvenizi bahçedeki şezlongda yıldızları izlerken içebileceğiniz, doğal güzellikleri, lezzetli yemekleri ve sıcakkanlı insanlarıyla sizleri Sofular Köyü'ne bekleriz. Sabah horoz sesleriyle uyanıp gün içinde tavukları, keçileri, kuzuları beslemek, köy yoğurdu, ev yapımı reçeller ve hamur işleriyle krallara layık bir kahvaltıyla güne başlamak sizin için bulunmaz bir deneyim olabilir.